Merhaba arkadaşlar, bugün Rusya ile Ukrayna'nın savaşını olası sonuçlarını inceleyeceğiz. İlk önce Ukrayna biraz askerlerini yolladı. Sonra da Rusya Federasyonu onu kendini tehdit olarak gördü. Sonra da ardından Ukrayna'ya savaş e, savaş ilanı verdi. Amerika e, NATO'ya üye edeceğini e, söz verdi ama Amerika sözünü tutmayıp e, e, NATO üye yapmadı. Sonra da Rusya doğal gazlarını kapattı. Çünkü e, e, Avrupa, bütün Avrupa Rusya'dan doğal gaz alıyordu ve e, e, Avrupa <clears throat> soğukların içerisinde kaldı. Sonra da <clears throat> Azerbaycan'dan almaya başladılar. Sonra da Azerbaycan'da zengin, çok zengin ülkeye dönüştü. <clears throat> ee, Ukrayna bizden İHA ve SİHA aldı ve sonra da hava sahası kurdu. Ama bunu göz aldığımızda Rusya'nın çok S dört yüzleri vardı ve o da bir e, S dört yüz sahası kurdu. <clears throat> Sonra da e, Rusya Karadeniz'e e, savaş gemilerini gönderdi. Sonra da Türkiye, Gürcistan ve <clears throat> e, ve diğer Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler de e, Karadeniz'den balık tutamayacak hale geldiler. E, sonra da <clears throat> e, Avrupa'da e, e, sıcağa biraz dönüştü. <clears throat> Sonra da Rusya Rusya'yı gözüne aldığımızda Rusya en çok nükleer sahip ülkedir. O yüzden her an e, nükleer atabilirdi. O yüzden e, Ukrayna biraz korktu. Sonra da biraz uçaklarını kaldırdı. Ama sonra e, e, burada biraz Rusya'nın S dört yüz sahası vardı ve uçaklarını düşürdü. Sonra da Rusya'da da yeter artık deyip nükleer tam atacaktı ki ama e, Ukrayna'da da İHA ve SİHA'lar vardı. Sonra da tüm Avrupa Rusya'ya savaş ilan etti ve bütün birliklerini toplayıp e, e, savaşa gittiler. Bir de Ukrayna'da biraz asker gönderdi. Sonra da e, Rusya'dan biraz e, toprak aldılar. Sonra da <clears throat> Moskova'yı alıp e, Rusya düşürüldü ve hoşça kalın.